Gökhan İnler'in birlikte oynadığı en iyi 11'i seçiyoruz. Kaleci.
Birkaç tane var. Pepe Reina, Handanovic ama ya ikisi de iyiydi, müthişti. İyi kalecilerim vardı. Handanovic.
Sağ bek.
Sağ bek Christian Maggio,
Stoper.
Koulibaly,
Yanında bir tane daha. Dörtlü oynuyoruz.
Benatia.
Sol bek.
Sol bekte Caner.
Orta saha. 6 numara.
6 numara. 6 numarada Jorginho,
8 numara.
Talisca,
10 numara.
Hamsik,
Sağ kenar.
Quaresma,
Sol kenar.
sol kenar Lavezzi.
Ve özel mevkilerden biri. Forvet.
Çok zor soru. Onu ama Cavani'ye vereyim.
Daha ne olsun. <laughs>